Arkadaşlar. Evet. Evet. Galiba yapabildik şu an. Zor oldu bugün ya. Niye böyle oldu? Evet. Yayını açtık. Zor oldu bugün ya. Güneş güneş çok yordu.
Açmak mı?
Evet.
Ha.
Açtık şu an. Uzun zamandır yayın açmamıştık.
Bunlar cinayet tayfaları.
Bu arada kimse var mı yayında? Çok sıcak ya.
Güzel bir tuşa kaydediyor.
Evet. Çok sıcak. Evet. Aleykümselam. Gelenler başladı şu anda. Şu an stadyum önündeyiz.
İleriye doğru gidelim.
Gidelim. Oralar biraz daha kalabalık. Gel.
Böyle geçiyorlar ya.
Hı hı. Üşüyor muyuz?
İşeme duvarı.
<laughs> Yayındayız.
Ha?
<laughs> Yayındayız. <laughs> Yayındayız. Selamlar. Bayağı oldu yayın açmayalı arkadaşlar. Evet. Çok güneş var. Çok sıcak. Gökhan öyle değil mi?
Evet. Olduğumuz, olduğumuz yerden ilerliyoruz.
Sadece ayran mı var? Ona göre geleceğim.
Yerli malı var, yerli malı.
Ya, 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 yayını banlatmayalım. Bak ayran var değil mi?
Sesimi duyan var mı? Ölüyorum, nefes alamıyorum. Bu acıyı bilen var mı? Ben altından çıkamıyorum.
<laughs> Bir bir ama bozuyor işte. Gel dostum. Eyvallah. Eyvallah. Şöyle alayım dur. Teşekkür ediyoruz. Gel dostum seni de çekeyim gel.
Yeneceğiz.
Hadi inşallah. Ortam böyle arkadaşlar. Işık nasıl? Buradan çok belli olmuyor ama. Zaten çok sıcak değil mi?
Atarım. Evet. Aa, yorum vardı. Ne diyor? İyi yayınlar, hoş geldiniz Uğur Bey. Galiba sekiz numara transferiniz etmiş gibi gözüküyor. Güzel bir gün olsun inşallah diyor. Yeni yayın sezonu açıldı, hayırlı olsun. Abi tayfanın yanına gidiyor. Gideceğim ama yani e, ellerinde e, yasaklı zararlı maddeler varsa gelebilir. Ondan temkinli yaklaşıyorum. Gideceğiz zaten kırk bin taraftar var bugün, çok yoğun. Yavaş yavaş. Yalnız ortam güzel. Sandalyeleri atıyorlar. Biz de getirdik sandalyeyi de.
Yayından sonra artık.
<laughs> Şeyin stadın kenarına, sahanın kenarına atalım biz de. Evet. Böyle kenarlarda, gölgelerde oturmuş vaziyetteler. Aa, burada insanlar biraz azalıyor. Bu tarafa gidelim Gökhan. Yalnız acayip sıcak arkadaşlar ya. Yani tişört mişört çıkartacaksın, öyle dolaşacaksın, öyle bir sıcak. Az önce Gökhan diyordu. <laughs> İnsanlar tek başınayken yolda yürürken <laughs> tişört çıkartmaz. Topluluk psikolojisiyle e, çıkartırlar diyordu. Yani şu an o vaziyetteyiz. İki kişiyiz, topluluk sayılır mıyız? <laughs> Çok sıcak ya. Abi taraftarı televizyon izlediğimde hangi taraftar onu yazıyor? Şu an canlı yayındayız. Fotoğraf da alayım. Ge- geç fotoğraf da alayım.
Abi kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum dostum. Şöyle alayım fotoğrafı. Güzel oldu. Eyvallah. Gel. Dur hemen alıyorum. Bir saniye. Işığı ayarlayayım bir saniye. Evet. Çok var.
Burak peki bir şey daha istesem küfür eder misin?
Küfür etmem.
İnstagram bana atabilir misin? Takipleşiyoruz seninle.
Sen beni çektin abi de kendini at. Tamam. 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 Ne, ne, ne oluyor? T- tayfa cinayet mi tayfa? Ne oluyor bu?
Tayfa cinayet.
Tayfa cinayet. Eyvallah. Ne isim veriyorlar kendilerine ondan dolayı dedim.
Ee,
Güzel güzel İcardi fotoğrafları bekliyorum senden.
İcardi, Icardi'nin çirkin çıkma şansı var mı dostum?
Kesinlikle yok.
Yok abi. Adamın çirkin hiç çekmedim. Hiç çekmedim yani.
O senin yeteneğin var.
Yok abi adam adam yani malzeme sağlam.
Her fotoğrafını çok güzel, dikkatle takip ediyorum.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim ama.
Çok güzel çekiyorsun. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ama İcardi ile alakalı öyle söyleyeyim. Yani adamın çirkin fotoğrafı yok aga. Var mı Gökhan?
Yok abi.
Yok adam fotojenik birisi.
Evet.
Abi çok fotojenik ya. Yani hiç hiç. Ya bir adamın ne bileyim ağzı burnu yamuk çıkar. Çok eli burnunda çıkar falan değil mi?
Evet.
Çıkar.
Çok eli yüzü düzgün bir insan.
Yok abi. Şey de mesela yok mesela Icardi'nin en şeyini söyleyeyim sana, dikkat et.
Senin yeteneğin de
Golü attı, millet üstüne çıktı falan ya.
evet.
Pozunu vermeden önce bir kenara gider. Saçını falan böyle eliyle bir düzeltir. Sonra pozunu verir. Yani adam tarz başka abi.
Kesinlikle öyle. Çok önemli bir insan.
Başka. Eyvallah dostum.
Çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. İcardi özlemimizi de dile getirmiş olduk burada.
Ultra Aslan mı?
Ultra Aslan değiliz biz. Biz Foto Arena'yız.
Foto arenasınız. O zaman sizde bir fotoğraf çekilebilir miyim?
Gel, gel.
Sizde, sizde, sizde.
Ha, hep beraber mi?
Evet, sizde.
Dur.
Gel, gel, gel.
Uğur abiyle çek.
Gel Gökhan.
Uğur abi ver, ben sizi çekeyim.
O zaman sizde bir fotoğraf çekilmek isterim.
Sen.
Ama ters ışık oldu, geç. Şöyle.
Ters ışık bir saniye.
Ya Galatasaray bugün kupayı alsa olur, almasa olur.
Gel.
Kaç puan altındaki adam kupa için uğraşıyor.
Ha, bu kapalı mı?
Galatasaray bugün kupayı alsın abi.
Ya alsın.
Kesinlikle alsın abi onu.
Orayı çekme.
Almasa da, almasa da.
<laughs> Orayı çekme.
Ya almasa da sorun değil.
Burayı.
Fener'i kaç puan altındaki adam kupa için mücadele ediyor.
<laughs> Ya küfür.
Çok teşekkürler. Rica ederim.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Küfürler başladı, uzaklaşalım. Nereden geldin dostum?
Silivri'den geldim.
E, biz gelmişiz bu tarafa doğru.
Hoş geldiniz.
Ne olur bu akşam maç?
Ya yalan söylemeyeceğim şimdi. Ee, gerçekten bir Beşiktaş'ın alacağına dair bir...
Ne? Beşiktaş'ın alacağına dair?
Yalan söylemeyeceğim. Beşiktaş'ın alacağına dair bir e, his var içimde. Hatta skor da vereyim. üç iki hissediyorum. üç iki yenileceğiz diye hissediyorum.
Burayı kesebiliyoruz değil mi? YouTube. <laughs>
<laughs> Ya yalan söylemeyeceğim şimdi. Ben içimden geçeni söylüyorum.
Evet.
Ama inşallah tabii ki de kazanırız. Tabii ki de İcardi hat-trick yapsın. Ee, hatta beş tane atsın kazanalım ama yine de hani e, yalan söylemeyeceğim tabii ki de İka, e, Beşiktaş'ın kazanacağına dair bir his var içimde. Ama e, bol gollü geçeceğini düşünüyorum.
Evet.
E, uzatmalara da gideceğini düşünüyorum.
Ya yine de kötüyü çağırmayalım. <laughs>
Kesinlikle tabii ki de kesinlikle kötüyü çağırmayalım. İnşallah bizim olur. İnşallah Okan Hoca koleksiyonla yeni bir kol-, e, kupa daha kazandırır ama e, sadece şu kadarını söyleyeyim. Bol gollü bir e, maç olacağını düşünüyorum.
Evet.
İnşallah kazanırız. Şans bizimle olsun.
Tamam. Ter, ters, verdiğin skor da ters totem diye yorumluyoruz.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah.
Burayı seviyor şey.
Senin maç skor tahminin nedir? Yine de elindekini görmeyelim.
Abi. Abi üç bir Galatasaray kazanır diye düşünüyorum.
Ha, inşallah. Teşekkür ediyoruz. Güzel bir skor.
Bir tane Galatasaray atar. Bir tane İcardi atar.
Bir tane Galatasaray atar, bir tane
En baştan alabilir miyiz abi?
<laughs> al al baştan al.
Tamam. üç bir Galatasaray alır.
Şişede durduğu gibi durmuyor. <laughs>
Icardi atar. Kerem Aktürkoğlu atar. Barış Alper Yılmaz atar.
İnşallah.
Eyvallah.
Bu kadar.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim abi. Rica ederim.
Uğur abi, Uğur abi seni gerçekten çok seviyorum. Bir fotoğraf çekilmeden bırakma.
Gel bir saniye çekilelim dostum.
Gerçekten seni çok seviyorum ya.
Abi kayıt tuşuna bastın mı?
Gel, gel dostum.
Abi beni alın lütfen. Hangi
Canlı yayında zaten.
Canlı yayındayız dostum.
şey hangi
Çok teşekkür ederim.
İlk baştaki demecin de girdi bu arada.
Eyvallah. İlk baştaki de girdi.
Harbi.
<laughs> Bir tane
Hangi şey atar abi? Şimdi hangi sayfasın siz YouTube'da?
bir tane Galatasaray. Foto Arena. Foto Arena.
Foto Arena.
Evet.
Oo çok sağlam. Ben takip ediyorum abi sizi.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Bir tane Galatasaray atar, bir tane Icardi atar. <laughs> Çok iyi ya.
Abi.
Şişede durduğu gibi durmuyor.
Burayı kesseler büyük komedi çıkar.
<laughs> Yani tam alkoliklik olmuş. Bir tane Galatasaray atar, bir tane Icardi atar.
Ay.
Orada güneşte de kişiler var. Oraya da geçelim. Atlayalım mı?
Arkadaş bana geliyor.
Sen reklamdan geldin galiba.
Ne?
G S bonus.
Abi bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Dur. Buraya söyle.
Oraya mı söyleyeyim?
Gel.
Burası.
Evet.
Şimdi ne diyeceğiz? Şimdi biz yani bir Galatasaray taraftarıyız ama bak açık ve net söyleyeyim.
Bak gö...
Eğlenmesini bileceğiz.
Ha.
Abi gerçekten mükemmel bir lig istiyoruz. Mükemmel bir e, temiz bir lig istiyoruz. Her zaman temiz ama gerçekten temiz bir lig istiyoruz. Bu akşam Beşiktaş'ı gerçekten yenmek istiyoruz. Ve yeneceğiz. Mükemmel. Ortam mükemmel. Hava mükemmel. Olimpiyat mükemmel. Siz de mükemmelsiniz. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çok iyisin. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasın.
Adamsınız ya.
Gel.
Vallahi billahi.
Çok sağ olasın. Teşekkür ediyoruz.
Gel bize ben de sizinle bir resim çekebilir miyim?
Gel çekilelim.
Gel kardeşim.
Gel.
Kafalar mükemmel. Siz de mükemmel.
Gel.
Gel bir bardak viski ısmarlayayım sana.
<laughs> Canlı yayındayız.
Vallahi diyeyim ya.
Canlı yayındayız.
Abi canlı yayın olsun ya.
Ya engel gelecek.
Ya şu engelini sikeyim desem yeri var.
<laughs> Ya hala küfür.
Gel gel sen de gel kral. Sen de gel ya.
Şişede durduğu gibi durmuyor.
Ya yerim şişesini ya.
Çok teşekkür ederim.
Adamsınız.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gel konuş. Konuş.
Ne diyelim abi?
Gel. Küfür yok. <laughs> Gel.
Yok tabii abi.
Tabii abim.
Ne olur bu akşam maç ya?
Abi bu akşam Galatasaray kazanacak ya.
Abi kesinlikle Galatasaraylıyız.
Gönlümüzde Galatasaray.
Bak güzel bak. Pa- parlak arkadaşlar bunlar bak. Ümit veriyor bunlar. Bak bak az önceki arkadaşlar gibi değil.
Biz Galatasaray'ın geleceğiyiz abi.
Temiz temiz.
Evet abi.
E, elindeki su değil mi?
Aynen abi.
Su abi.
Güzel bak mı? Böyle olunca böyle konuşuyorsun. Öteki türlü <laughs> az önceki arkadaş çok yanlış cümleler kullandı.
Çok alkollüydü ya.
<laughs> Çok...
Büyük ihtimalle abi biz gördük onu, yalpalanıyordu.
Ki, ay, kim gol atar diyoruz. Birini Galatasaray atar, birini Icardi atar diyor. <laughs>
<laughs> Ziyech'ten umutluyuz abi bugün.
Diye.
Abi Ziyech Icardi diyoruz. iki sıfır bizde maç.
Evet, güzel olur.
İnşallah bir sıfır olsun bizim olsun yine de.
Güzel olur. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Canlı yayında mıyız abi?
Canlı yayındayız şu an.
Selam söyleyebilir miyim babama?
Gel söyle, nerede baban?
Abi Kastamonu'daki babama çok selam söylüyorum. Murat Genç. Çok öpüyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
İyi günler, kolay gelsin.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Eyvallah. Yani promilin düşük olduğu yerlere gidelim. <laughs> Adam fotoğraf çekeceğiz diye geldi. Abi dıt diyor, vereyim mi diyor abi. Gel diyor bir tane.
Babasına selam söylemek için suyla geldi.
<laughs> Çok güzel. Orada o tarafa gidelim mi? Şuradan atlamamız gerekecek.
Hadi gidelim. Kolaylık var ama.
Dur. Atladık. Orada da bir kalabalık var. O tarafa gidelim mi?
Gidelim.
Orası biraz güneş ama.
Ne yapıyorlar orada?
Vallahi ciddi bir kalabalık. Aa, içeri girmeye çalışıyorlar.
İmkansız, müsaade almazlar ki.
Arkadaşlar ortam böyle. Olimpiyat stadının her zamanki güzelliği, otopark geniş.
Kaydetmiş.
Otopark geniş.
Onlar ne yapıyorlar? O şey atmaya başladılar.
Şu an yayını kaç? yüz seksen kişi izliyor. yetmiş beş kişi beğenmiş. Teşekkür ediyoruz. Tabii beğeni sayısı artarsa.
Aydınlatma fişeği attılar.
Evet. Aydınlatma fişeği. Bulutsuz havada çok işe yarayabilir. Evet.
Kalabalığa dalalım.
Evet arkadaşlar, kalabalığa doğru dalalım ya. Onlar bilet kuyruğundalar. Uzun zamandır yayın açmamıştık. seksen gün falan oldu. yetmiş gün oldu. İyi ara vermişiz.
Aa, aynen abi.
Sen çektin mi o şeyi? Be- Be- Beşiktaş yener diyeni.
Özlemişiz.
<laughs> O nedir ya? Nasıl? Hissetsen söyleyemezsin aga.
Aynen. Çocuk da geldi bana şey dedi. Sen hangi takımlısın?
<laughs> Evet. A kapısının girişi. İnsanlar yavaş yavaş sıra olmaya başladı. Öyle bir güneş var ki ekranı da çok göremiyoruz. Pahalı dostum, bana göre alınmak isterse alınır insan bu ekonomik şartlarda o parayı vermeye acıyor diyor. yetmiş seksen gün oldu özendiniz diyor.
Mevzu ne ya?
Ee, T S D kupasını altı sıfır Beşiktaş'ı yenmiştik. Böyle bir skor bekliyorum diyor. Uğur abi senin tahminin ne diyor? Güzel bir şey. Yani benim hissettiğimi söylersen maç sonunda uzun kalacağız burada. Galatasaray'ın kupalı fotoğraflarını çekeceğiz. Benim hissettiğim bu. Yani bence bu akşam Galatasaray alır. Bence. Gökhan. <laughs> Gökhan Beşiktaşlı arkadaşlar bu arada. Gökhan arkadaşımız sağ olsun. Aa, iyi Beşiktaşlıdır. <laughs> Yani Galatasaraylıların yanında kötü konuşmaz. <laughs> Uğur abi Kaan altı numara, Barış sağ bek oynarsa daha iyi değil mi? Kalite çok kötü diyor arkadaşlar. Kalite kötü mü gerçekten ya? Görüntü kalitesi kötü mü arkadaşlar? İnsanlardan uzaklaştık özellikle. Ee, ne yapalım? Diğer hattı mı takalım? Kalite çok kötü. Kavga gürültü var. Yok, şu an kavga gürültü yok. iki yüz kırk piksel gibi diyor. Kalite fena kötü. Tamam arkadaşlar, bir yayını kapatıyorum. Görüntüyü düzeltmek için tekrar açacağım. Burada olursanız on dakika sonra tekrar yayını açıyorum arkadaşlar. Tamam, bir kapatıyorum, diğeriyle deneyeceğim.